Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet dostlarım, 2026 yılı için burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum Yengeç burcu. Sevgili Yengeç burcu, yükselen burcu Yengeç burcu olanlar. Bakalım 2026 yılında sizleri neler bekliyor? Üzerinize afiyet. Hastayım. Umarım tüm burçları yetiştiririm. Temennim bu. Evet sevgili dostlarım, 2026 yılı için HCR06 Instagram'ım ücretsiz kahve falı çekilişim var. Kişisel bakımlar için de danışabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar Hacer'le Tarot kanalımda burçların 2026 yılı için tarot açılımlarını isterseniz yazmanız yeterli. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Sevgili Yengeç burcu, yükselen burcu Yengeç burcu olanlar, çok kişiyi omzundan tutup düşene ayağa kaldırmışsınız, yardım etmişsiniz. Bu yılda birilerine isteseniz de istemeseniz de yapmam demeyin boşuna, yardımda destekte bulunacaksınız. Çok fazla çaresiz kaldığınız, duygularınızı kapattığınız, gizlemeye çalıştığınız olaylar olmuş. Çünkü duygunuzu öne çıkarırsanız insanların kötü bakacağını, insanların herhangi bir şekilde insanları boş ver. <laughs> Yani anlatmak istediğim şu, onların düşünceleri yüzünden duygularını yaşayamamışsın sevgili Yengeç burcum. 2026 yılında çevrendeki insanları böyle var ya, inciğini cinciğini sık eleyip, sıkı dokuyup eleyip böyle incik cincik dağıtacaksın. O kadar istemiyorsun. Ama aynı zamanda çevrene yeni insanlar da katacaksın. Mümkün mertebe seni motive edip huzur veren insanlardan oluşmasını istiyorsun. Bunun önü açık. Uzaktan haberlerim var. Konuşacak, anlatacak çok fazla şeyim var. Ama sen bu yıl içine çekilmeye meyillisin. Gelelim fincanımızın içine. Duygu olarak çok yoğun bir yıl seni bekliyor. Bazen yanlış anlaşılmalara yol açabilir bu duygularının hareketliliği. Tabağımı hemen kenara alıp fincanı şöyle bir inceleyeyim. Nasıl bir yoğun yıl. Öyle söyleyeyim sana sevgili Yengeç burcu, meraklı melahatler hiç bitmiyor. Sözüm melahatlere değil bu arada. Anlatmak istediğim mecazen. O yüzden hemen başlıyorum. Sevgili Yengeç burcum, dışına baktım, içine devam ediyorum. 2026 yılında güzel haberlerim var. Bu haberlerle birlikte kendine yeni bir başlangıç, yeni bir yol çizeceksin. Nasibini, kısmetini, artık parayı, iş, kariyer olarak da bak kuyruğu çıkmış nasibinin, kısmetini omuzlayıp götürmek istiyorsun. Çünkü bunu çoktan hak etmişsin. İş, kariyer olarak toplumda bulunduğun yerde artık ne dersen de çok önemli konular seni bekliyor, öyle söyleyeyim. Ve bunları hep kazanmak, hep iyi yere gelmek için savaşır halde olabilirsin. Mücadele halinde olabilirsin. Zaten seni izliyorlar. İşini nasıl yaptığını, aileyle, sevdiğin insanlarla nasıl takıldığını, ne yaşadığını merak eden insanlar var. Onlara zaten yüz yüze gelip çok güzel bir şekilde cevaplarını vereceksin. İkili her ilişkide sürekli bunalıp sıkılabilirsin, sınanabilirsin, bunu söyleyeyim. Sakin olmakta fayda var. Çünkü sürekli böyle tartışacak gibi duruyorsun. Olumsuzluklar olmaz demiyorum. Evet ama sınanacağını bil. Bu sınavları da zaten sen kendin geçeceğini biliyorsun. Şimdi aşk, sevgi olarak aile kurmak, yeni bir adım atmak, ilişki olarak yükselme yaşamak isteyebilirsin. Nişanlıysan evlenmek, sevgiliysen ciddiye binmesi, yani evliysen tekrar çocuk istiyorsan yeni adımlar atabilirsin. Bu konular bak sevgili Yengeç burcum, 3. aydan sonra meydana gelebilir. Üstüne birden sorumluluk binebilir. Onu sana net bir şekilde söyleyeyim. Buna dikkat et. Kariyerde, işinde sıkılmış, bunalmış hissedebilirsin ama bak 2026 yılında yükseleceksin. Mertebe alacaksın. Artık çıraklıklar bitti. Artık usta olma vakti, işinin sahibi olma vakti. Ha birden değil, yavaş yavaş adım adım yapmakta fayda var. İsminde E harfi olan birisi 2026 yılında senin hayatına damgasını vuracak kişi. Kariyerinde, işinde, hayatında hep destekçin olacak. Yani yeni adımların var. Atmak istediğin bu adımların olup olmayacağını bilmiyorsun. Evet yorulacaksın, bunalacaksın ama işinde azimlisin. Ya bu işinde değişiklik isteyebilirsin ama bu para artışı da olabilir. Yani işinle ilgili yeni yeni, evet karman çurman koşuşturmalar var. Ama senin için iyi anlamda söz konusu. Şans gelecek ama bu şansı değerlendirmek senin elinde. Şimdi bir su içeyim hemen, bir saniye.
Şöyle söyleyeyim sevgili Yengeç burcum. Şans seni bulacak ama sen bunu her şekilde değerlendireceksin. Kendinde bundan eminsin. Birazcık olaylara geniş açıdan bakmak lazım. Bazı senin tabuların var, kısıtlı olduğun olaylar var. Sevgili Yengeç burcum, bunları açarsan sen rahatlarsın. Açarsan sen ferahlarsın. Bazen ince detaylara düşüp boğulabiliyorsun. Ama yeni arkadaşlıklar, yeni ilişkiler kuracaksın. İnsanlarla kalabalık ortamlara gireceksin. Bu ortamlarda her zamanki gibi yavaş yavaş tanımayı, zararlı olanı kenara atmayı tercih edebilirsin. Evet, doğru adımlar, iyi fırsatlar bak seni mükemmel bir yıla itecek, net söyleyeyim. Hangi konuda başlangıç yapmak istiyorsan bu konuda adımlarım var. Karamsar olma. Ona karar ver çünkü o olay senin er ya da geç bir başlangıç yapmana seni bir şekilde ittirecek, seni bir şekilde o yola götürecek sevgili Yengeç burcum. Evet. Ailede bir curcuna, bir koşuşturma söz konusu olabilir. Onu da söyleyeyim. Para akışı sürekli var. Maddi olarak toparlanacaksın, yükselmelerin var. Sıkıntıları kenara at ki yeni alternatifleri değerlendir. Teklifler var. Bak gel bunu mu yapalım, ortak mı olalım, iş mi? Sen sadece kimde nasıl, ne şekilde olduğunu net bir şekilde, elle tutulur bir şekilde görmek istiyorsun. Sevgili Yengeç Burcu'm, şöyle söyleyeyim sana. Bir kenara çekil. Manevi olarak da yükselebilirsin. Kendini ne rahatlatıyorsa onu yapabilirsin. İşin, arkadaşın, çevren hiç fark etmez. Bir çekil bak bakalım kim sana ne kadar ya. Kim kapını çalıp da sana nasılsın diyecek bu yıl. Kim hayatında durmalı? Kim nerede? Bak bakalım yaptığın iyilikler karşılık bulacak mı? Ben o iyilikleri karşılık... Hayır. Senin sağlığın için, senin mutluluğun için gerektiğinde karşılık bulmalı. Sana sadece parasal olarak bedenen zarar vermez bazen arkadaşlıklar, dostluklar, sevgili Yengeç burcum. Bazen psikolojik ben de seni yorarlar. O yoranları atma vakti. Evet. Şimdi gelelim tabağımıza. Ahtım var. İşle, kariyerle ilgili hayatının herhangi bir bölümünde işte şu işimde şöyle olsun, şunu da böyle yapayım dediğinde birine yardımda, destekte bulunabilirsin. Ya dikkat et ya. Gerçekten yengeç 2026 yılında çok dikkatli ol bak. 5. 5 rakamını 5. ay olarak yorumlamak istiyorum. Senin hanenin üstünde tepinmek isteyenler var. Bak kalbim var.
Kalbinle ilgili bir haberim var. Aşk konularında güzel haberlerim var. Atını sen ittireceksin ya diyeceksin. İsteğim dileğim bu yıl olmuyorsa ben ittiriyorum arkadaşım diyeceksin. Senin huzurunu, mutluluğunu bozmak isteyen gerçekten kötü gözlü insanlar bu yılda var. Onları bulup senin atman lazım. İsteklerinin, dileklerinin önü açık, yoğun bir süreç seni bekliyor. Ayağına dolanan birçok şey olabilir. Sinsi sinsi dost görünümlü düşmanların hiç bitmiyor. Dikkat et. Hele de bak iki rakamını göreceksin. İkinci aydan sonra, hatta şöyle tutsam daha net olur. İkinci aydan sonra dikkat et. Yani bunları bir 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 gün yüzüne çıkabilir bu kötü insanlar. Kendini geliştir, kendine odaklandır, sevdiklerine, ailevi konulara zaten olabildiğince dikkat et. Çünkü diyorum ya, senin huzurunu bozmak istiyorlar. Hani dengede tuttuğunda her şeyi kazanan sen olursun. Evet, iş, kariyer, büyük değişimler ama seni kıskananlar var. Aşk konusunda aile kurma isteğin varsa gerginlikler olabilir. Önemli olan bağları koparmamak. Sen önünü görmek istiyorsun. Yeni adımlar atmak istiyorsun. Mutlu olmak istiyorsun. Her bitişin, tamam mı? Tamamen bitip gittiğin bazıları hastalıklı bir bitiştir. Seni ferahlatır, rahatlatır. Çok fazla insan gözünden düşecek 2026 yılında. Ya sen de mi Brutus? Aynen öyle. İyilik yaptıklarının hepsinin bir bir, yani "Aa, ben sana iyilik yapmıştım" deyip de kırıldığın noktalar olabilir. Ama herkese haddini ve yerini bildireceğin zamanı çok güzel bekliyorsun. Çünkü o zaman sana herkesin gerçek yüzünü birer birer gösteriyor sevgili Yengeç Burcum. Bununla birlikte İnsanlara duygularını, düşüncelerini kanıtlamak zorunda değilsin. Dediğim gibi her konuda olduğu gibi bu konuda da dengeli davrandığında kazanan sen olursun. Hayatında, ilişkinde yeni bir başlangıç mı istiyorsun? Evet, bu yıl önü açık. Yeni bir bebek mi istiyorsun? Evet, önü açık. Bunları değerlendirip değerlendirmemek senin ilgi alanında. Sevgili Yengeç Burcu'm, yükselen burcu Yengeç Burcu olanlar 2026 yılı için kahve falım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, ufak da olsa bir emoji koymayı unutmayın. Bununla birlikte Instagram'ım hcr06, danışmanlık alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda Hacer'le Tarot kanalımda, Instagram hesabımda ücretsiz kahve falı çekilişim var. Ona katılabilirsiniz. Tekrardan arkadaşlarım Hacer'le Tarot kanalımda isterseniz 2026 yılı için tarot açılımları, burçların tarot açılımları yapabiliriz. Size kalmış, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Nacizane affınıza sığınıyorum. Hasta olduğum için olabildiğince detaylı bakmaya çalıştım. 2026 yılı size sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Bir yıl boyunca benimleydiniz. Umarım 2026 yılında da beraber oluruz. Beni destekleyip yanımda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yıl ne istiyorsanız hayatınıza getirsin. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.